Merhaba, bugün e, sizlerle beraber The Bridge oynayacağız. Yani köprü diyor bun, deniliyor bunun çevirisine. Zaten oyunu aranızda bilenler vardır. Takımdan iki takımla oynanıyor oyun. İki tarafta birbirinin kuyusuna atlamaya çalışıyor. Bu şekilde bir oyun. Bugün artık hani o kadar çok video çektik ki yani ve benim arkadaşım da arkadaşım değil mi, kuzenimle çekiyordum. Yani kanalın ikinci sahibi dediğim gibi. Onunla çektiğimiz video biraz uzun oldu. Yani benim bugüne yetiştirmem lazım. O yüzden hızlı bir şekilde The Bridge giriyorum. Yapacak bir şey yok. Dur. Benim ayağım bir... Ne yapıyorsun kanka? Adamı görüyor musunuz mu? Bu adam da lagger galiba. Attı biraz. İyi. Ölmedim. Atladık, atladık. Çok güzel. Güzel. beş olan kazanıyor. Eğlenceli bir oyun gerçekten. Artık ya yaptığın iş, iş mi ya? E, yaptığın iş mi senin ha? Şaka gibi ya. Adamları görüyorsunuz mu? Ne biçim oynuyorlar. Evet evet atladık atladık. Kanka, hadi gel kes gel. Gel kes beni gel. Birazcık dilendirelim mi adamları? Vur bana bir tane. <laughs> Ya ezik. <laughs> Pardon, ezik demeyelim adamları. Bayağı eğlenceliydi ya. Geçtim adamların kuyusuna, bekliyorum. Adamlar savunmaya geçtiler galiba. Saldırarak baş edemezler çünkü ben. Oyunda genel bir yine atladım işte. Aa, atlayamadım. Adamlarla dalga geçeceğim diye atlarken kestiler beni, şaka gibi. Ben bizim eleman atladı, çok iyi. Şöyle bekliyorsun. Devam. Ha, önünü kapatalım mı bizimkileri, trolleyelim hadi. Tamam tamam. Ben kendime yapıldığı zaman gıcık oluyorum onu. Of, nasıl dualarla yaşıyoruz. <laughs> Ya dört sıfır oldu. Bayağı kolay oldu. Bir tur daha gireriz bundan sonra sanırım. Bu arada The Bridge'i e, kuzenimle oynayacağım bundan sonra. Çünkü iki kişilik bir oyun. Ya, pardon, e, değişiyor. Bir kişi, iki kişi, dört kişi. Değiştiği için. Tek başıma da eğlenceli de kuzenimle oynayınca bayağı eğlenceli. Aha, fark ettiler, fark ettiler. Nereye gidiyorum şu? Aa, tam bizimkiler atladı. Çok basit. Gel. İkinci, ikinci roundda görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci rounda geldik. Şimdi başlayalım. İlk roundu çok iyi kazandık. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Benim önümü niye kapatıyorsunuz? Bu adam tutundu buradan ama kaçamaz.
Bizimkiler benim önümü kapattı başta ya. Şimdi. Adam ok bekletti. Aha atladım ben. Atladım. Çok güzel. Bizimkiler ilk başta önümü kapattı. Şaka gibi geçemedim orada. Evet. Arada böyle fail'lar da oluyor tabii ki. Tamam. Onu öldürmek için atladım. Ölmeyebilirdi. Geçen maç ben de yaptım. Ne oluyor ya? Savunmadan saldırıya geçemiyoruz ki. Aslında ben takıma güvenemediğim için. Tamam çok iyi. Bak ben savundum, birisi atladı. Takım benim yaptığım iş yapsa ben daha hızlı atlarım da işte. Hı, olmadı yine. İlk maçta ben de yapmıştım az önceki olayı. Atladım, en altta tutundum. Çok iyi. Tam beni fark ettiler mi? Neyse zaten ok bir tane var elinde. Belki ok dolana kadar ben giderim bayağı. Tamam, ben adamları iyi oyalıyorum bu arada. Bizimkiler atlıyor ama. Oradaki o okçuyu full ben aldım üstüme, okların hepsini. Hadi sen bir önden bir git. Benim görüş alanımın kısıtlanmasından nefret ederim bu oyunda her zaman. Görüş alanım tam, ben savunma yapacağım. Bizimkiler üç kişi saldırıyor zaten. Takımınıza uyumlu oynarsanız kazanırsınız bu oyunda her zaman. Bak takım saldırıyor, ben savunma yapacağım sakince. üç, üçü de saldırı oyuncusu, görüyor musunuz? Ben savunma yapacağım. Of, tutsaydı ne güzel olurdu ha. Zaten biz bir tane atladık. Bak bu kadar basit arkadaşlar. <laughs> Güzel kazandık yine. İlk eldeki gibi oldu. Ee, yarın e, çok güzel bir video gelecek. Normalde o video bugün gelecekti de bugün gerçekten çok fazla uğraştık video çekimleriyle. Bugün bu videoyu yüklemek zorunda kaldım. O video biraz uzun oldu, yetişmez yarına diye. Yani bugüne hatta. E, bugün bu videoyu yükleyeceğim. Yarın e, kuzenimle çektiğimiz video gelecek. Bundan sonraki videoların çoğunda kuzenim olacak arkadaşlar. Ya videonun ikinci, kanalın ikinci sahibi diye seslendiğim. E, bu video böyleydi. İnşallah The Bridge'i iyi bir şekilde gösterebilmişimdir size. Bayağı da iyi oynadığımı <laughs> düşünüyorum. E, bu kadardı. Görüşürüz.